Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arabadan arabaya şarj etmeyi anlatacağız size Ali Usta ile beraber. Evet Ali Usta, başlayalım.
Öncelikle aküsü sağlam olan arabamıza gelip artı olan kısmına şarj kablosunun artısını, kırmızısını daha doğrusu tutturuyoruz. Diğer tarafa da eksisini tutturuyoruz. Karşı tarafta da
Tamam. Evet arkadaşlar, öbür arabamıza takıyoruz kabloyu.
geçiyoruz. Artıyı kırmızıya bağlamıştık. Bunda da kırmızıyı artıya bağlıyoruz. Siyah kablomuzu da eksiye bağlıyoruz. Sonra sağlam aracımıza geçip onu çalıştırıyoruz. Devam et. Evet.
Evet arkadaşlar, arabamızı çalıştırdık. Şarj edeceğiz.
Bir, iki dakika.
iki üç dakika bekleyeceğiz, arabamızı şarj edeceğiz. Evet Ali Usta, şarj ediyoruz.
Evet, işlemimiz bu kadar. Bağlantı sırasında artı ile eksiği karıştırmıyoruz. Yoksa aküleri patlatabiliriz. Ona dikkat ediyoruz. Kırmızıyı artıya bağladıysak öbür tarafta da kırmızı artıya. Eğer siyah artıya bağladıysak siyah artıya. Karşılıklı her ikisi de aynı olmak zorunda.
Evet arkadaşlar, Ali Usta'yı dediklerini yapıyoruz. Arabamızı şarj ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza desteklerinizi bekleriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.